Şimdiye kadar %1, %2 eğimle geldiğim yol şu andan itibaren biraz dikleşecek. Tabeladan da anlayacağınız üzere 4500 metre %7 eğimle giden bir yol var. Tatlı tatlı çıkışlarımızın biraz tadı kaçacak. Hallederiz. Saat 2'ye 10 var ve ben planladığım gibi saat 2'ye kadar tepe noktaya ulaşmış oldum. Şu anda 520 metredeyim. İleride Antalya-Muğla yolu var. Onunla birleşip aşağı doğru Kaş'a doğru ineceğim. İşte 4-5 kilometrelik tırmanışı ittire kaktıra. Kimi zaman ben bindim, kimi zaman ben bisikleti taşıdım. Öyle böyle çıktık yukarı. Tam planladığımız gibi. İşte tepe nokta olduğunu hemen şurada sol taraftaki baz istasyonundan da görüyorsunuz. En sevdiğim baz istasyonu. İniş öncesi güvenlik önlemlerimi aldım. Yeleğimi giydim rüzgara karşı. Kaskımı taktım kafama. Kaş'a inmeden önce Kaş yapalım derken kafayı kırmayalım. Şimdi yavaş yavaş Kaş'a doğru iniyoruz. Yalnız işin kötü tarafı dağların bu tarafında rüzgar karşıdan esmekte. Bakalım Kaş'tan sonra da aynı şekilde mi esecek yoksa buraya has bir durum mu bu? Bakacağız. Abo! 10.280 metre. 10 kilometre iniş var gençler. İnişin bundan sonrasını GoPro ile devam ediyoruz. Hadi bakalım 10 kilometre yaldır yaldır inmece. Kazasız belasız kafayı gözü yarmadan rüzgara karşı inelim bakalım. Nasıl oluyormuş bu işler? Bu kadar inişi de hak etmiş olmalıyız. Sabahtan beri tırmanıyoruz.
Avullu. Ay yavrum benim be. Baylar bayanlar, ses nasıl? Rüzgar sesi var mı? Burada çok var da.
Avulda köyünün içinden geçtim. O ara kaydı kapattıydım. Şimdi inişe tekrar devam ediyoruz. Köyün olduğu yerde böyle hafif bir düzlük vardı. Karşıdan esen rüzgar biraz sıkıntı yaratıyor. Hızımı kesiyor. 25'te değil ve 24'le inebiliyorum. Gerçi kaçta iniyorum? 22 ile iniyorum. Kaş otogarı da Allah'ın dağına koymuşlar. Çanakkale İzmir yönünden gelip bisiklet turunu Kaş'ta bitirecek olanlara kötü haber. Maalesef Kaş'tan sonra 7 kilometrelik bir rampa çıktıktan sonra otogara ulaşabiliyorsunuz. Benim tavsiyem biraz daha devam edip turunuzu Demre'de bitirmeniz olacaktır.
Oo Kaş. Ozmo'yu da ayarlamaya uğraşıyorum da ondan dolayı biraz şey oldu. Ozmo'da kayıtta. Çift kayıt, Kaş'a iniş. Kazasız belasız. Kaş yapayım derken göz çıkarmadan inelim yavaş yavaş. Çok iyi ya. Yavaş diyor. El alem motorla Kaşlara geliyor. Ey yavrum ey. İkinciye iniyoruz bu yoldan. Bir defa bile inemeyenler düşünsün.
Ulan şurada duracağım da video çekeceğim ya. Dur. Oo! Nerede kalmıştık? İnişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük bir prodüksiyon arasından sonra kalkan Kaş'a gel, kalkan Kaş'a gel, kalkan Kaş'a gel, kalkankaş.com'a gel. <laughs> Öyle bir şarkı var. 2 senedir kulaklarımda çınlıyor. En son Sütleğen'den Kaş'a inmeyip, Kalkan'a inmeyip de Seydi Kemer'e dönmüştüm. O zamandan beri aklımdaydı buralara gelmek.
O zaman welcome to Kaş. Uy, takla atacaktık az kalsın. Böyle güzel yapmayın buraları ya. Dikkatim dağılıyor. Düşeceğiz en sonunda, o olacak. Şuradan bir keskin dönüş yapalım. Şurada bir bakalım bakalım nasıl bir yermiş bu Kaş denen yer. O zaman 2 kilometre daha inelim.
Şehir merkezine girmeyeceğim. Buradan direkt yoldan Kalkan'a doğru devam edeceğim. Şimdi şehir merkezinde bir işim yok. Herhangi bir ihtiyacım da yok. Olursa da zaten ileride Kalkan'da Malkan'da ihtiyaçlarımı giderebilirim. Yalnız yol düşük banket, çok sakat. Emniyet şeridi de yok bazı yerlerde. Yolun tehlike katsayısı yüksek. Hele bir de trafik durumunda. Şu an sezon dışı olduğu için sakin de yazın falan burada ilerlemek yürek ister. Burada bir de taş düşüyor. Düşmüş yani. Bir de şu tümsekleri koyuyorlar ya hızları düşürmek için. Onlar çok nana işler bizim için. Yine girmeyeceğim şehir merkezine. Şurada sahilde oturacak bir yer varsa orada biraz oturup soluklanabilirim. Bugün pazar. Şurada güzel bir yer var. Hemen oraya çökebilirim. Dur bakayım. Kaş'a indim. Şehir merkezine hiç girmeden direkt ana yoldan devam ediyorum. Az evvel durdum, biraz oturdum, soluklandım. Üstümü başımı değiştirdim. Yazlık moda geçtim tekrar. Yavaş yavaş ilerliyorum. Gözüme Kalkan'a diktim bu akşam için. Gidebilirsem biraz daha gidebilirim ama 3 saat var. Belli olmaz. 3 saat içinde ne kadar gidersem. Buradan Kalkan 25 kilometre falan rahatlıkla giderim diye düşünüyorum. Çünkü Kaş Kalkan arası hep bu şekilde. Çok da çadır atmaya, çadır kurmaya elverişli yerler yok. Mecburen Kalkan'ı geçiyorum yani. Yoksa geçmek zorunda da değilim.
Vallahi yazın mazın gelmek buralara hiç akıl kârı değil. Sonbaharda buralar bir harika.
Işınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen be hey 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey hey hey hey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu.